Efendim biz televizyon habercileri, biz muhabirler hayatı, yaşananları izleyicilerimize aktarmak için olayların içinde olmaya çalışırız. Sel olur, belimize kadar suya girer gösteririz. Şiddetli yağış olur, sırılsıklam yayın yaparız. Şiddetli kar yağar, kardan adam oluruz. Ve fırtına eser, tutunacak yer ararız. Sonuncusunu bir meslektaşımız yaşadı. Antalya'da dün etkili olan fırtına sırasında bir yayın vardı ki Demirören Haber Ajansı muhabiri Aslı Duran yerinde durmakta zorlandı. Korkuluklar olmasaydı maazallah.
Gizem, biz şu anda Konyaaltı sahilini yürek Konyaaltı sahilini Konyaaltı sahilini e, yüksekten gören bir bölgedeyiz. Konyaaltı
Gözlerinden yaş geldi. Konuşmakta güçlük çekti.
hayatı olumsuz etkilediğini söylemek mümkün şu an.
Ayakta durmakta zorlandı, montu adeta paraşüt gibi açıldı. T V yüz ekranlarında muhabir zor anlar yaşadı. Şiddetli yağmur ve rüzgar Antalya'yı etkisi altına aldı. Yollar göle döndü. Fırtına da kenti etkisi altına aldı. Sarı ve turuncu kodlu uyarı verilen bölgedeki son durumu aktarmak için Demirören Haber Ajansı muhabiri Aslı Duran T V yüzde canlı yayına bağlandı. Muhabirin hali fırtınanın hızını gözler önüne serdi.
Gizem, biz şu anda Konyaaltı sahilini yürek Konyaaltı sahilini Konyaaltı sahilini e, yüksekten gören bir bölgedeyiz. Konyaaltı var.
Muhabir canlı yayına bağlandığı anda gözlerinden yaş geldi. Meteorolojiden verilen uyarıları anlatmak isteyen muhabir yüksek fırtınanın engeline takılınca konuşamadı.
Hayatı olumsuz etkilediğini söylemek mümkün şu
Duran'ın üzerindeki montu bile üstünde durmadı. Adeta paraşüt gibi havalandı. Konuşmakta ve ayakta durmakta zorlanan muhabir çareyi yanındaki demir korkuluklara tutunmakta buldu. O anlar sosyal medyaya düştü.
an. Söylemek mümkün şu anda. Gerçekten ayakta durmakta çok zorlandım.
Dolaylı olarak cari açığın bir sonucu akaryakıt fiyatlarındaki zamlar. İndirimler de oluyor. Bu gece yarısından itibaren ama benzine seksen kuruş zam gelmesi bekleniyor. Fiyat artışıyla birlikte İstanbul'un ben, İstanbul'da benzinin litre fiyatı on dokuz lira yetmiş kuruşa yükselecek.
Petrol fiyatları ve dolar kurundaki değişimlere bağlı olarak akaryakıt fiyatlarındaki hareketlilik devam ediyor. Gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere benzin grubunda seksen kuruş fiyat artışı beklenmekte. Güncel akaryakıt pompa fiyatlarına göre İstanbul'da motorin litre fiyatı yirmi iki lira yedi kuruştan satılıyor. Benzinin litresi ise ortalama on sekiz lira dokuz kuruş. Yarından itibaren geçerli olacak zamla birlikte İstanbul'da benzinin litre fiyatı on dokuz lira yetmiş kuruş. Ankara'da ise on dokuz lira doksan kuruştan satılacak. yirmi bir liraları görmüştük. Bu gene de e, olumlu bir tablo o düşünüldüğünde.